Osimhen sevgiyi ön planda tutan, sözünün eri bir futbolcu. Niye bunu söylüyorum? Kontratında devre arasında çıkış maddesi olmasına rağmen Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu'na o gün transferde imza atılsın diye söz vermişti. O kontratta o madde olabilir ama ben size söz veriyorum. Hangi kulüp gelirse gelsin ben sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağım demişti. Ve bunu gerçekleştirdi mi? Gerçekleştirdi. Bugün birçok kulüp evet Osimhen'i istiyor. Ama Osimhen sezon sonunda şampiyonluk kupası geldikten sonra kararını açıklayacak. Artık iş Osimhen'de. Niye iş Osimhen'de? Çünkü Galatasaray Napoli kulübüne yetmiş beş milyon euroyu ödeyeceğini garanti etti. üç yıl eşit vadeli taksitlerle yetmiş beş milyon euro ödemeyi göze aldı Galatasaray. Burada tamamıyla artık söz hakkı Victor Osimhen'de. Yani isteyen kulüp Juventus. Burada soru işaretine Napoli ezeli rakibine en önemli golcüsünü verir mi? İkinci nokta, Juventus Şampiyonlar Ligi'ne kalacak mı? Eğer kalamazsa Osimhen'le işi de olmaz. Chelsea istiyor, Manchester United istiyor ve Galatasaray çok net bir şekilde istiyor. Ve aynı zamanda da Galatasaray sevgisiyle Osimhen'i burada tutmaya çalışıyor. Taraftar kampanya başlattı. Hashtag çalışması, sevgisini göstermeye çalışıyor. bir milyondan fazla tweet atılmış. Stay with us Osimhen. Ve ancak bu sevgiyle Galatasaray Osimhen'i Türkiye'de, İstanbul'da tutabilir.
Peki abi, çıkan haberlerde Napoli'nin Barış Alper'e talip olduğu iddiası var. Napoli'nin talip olduğu Barış Alper transferiyle Osimhen transferinin bağlantısı olabilir mi?
Napoli'nin Barış Alper Yılmaz'a net bilgisi var. Ama Barış Alper Yılmaz'ın satılması mı doğru? Osimhen'e takasta gitmesi mi doğru? Kalması mı? Orayı bir düşünürüm. Çünkü Barış gibi oyuncuyu bulamazsınız.